Birazdan açılacak.
Açtı.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi tabii ki de baklava yapacağız ama zor.
Arkadaşlar şu anda Buğlem sen baklava yapıyor. Çünkü baklava yapıyor.
Arkadaşlar
Zehirli yapacağız, zehirli. Evet, zehirli.
annelerimizin yapması.
Bana nasıl doğru çevireceğiz?
Şimdi baklavayı böyle bir tane kare şekline getiriyoruz.
Ama çok yamuk bir tık kare.
Yani siz daha büyük yapmaya çalışın.
Şöyle bilmiyorum.
Dur dur öyle değil, göster hadi.
Buğlem çok yakından gösteriyorum.
Şöyle.
Görüyorsun değil mi?
İşte böyle. Şimdi arkadaşlar bunlara hamurumuzu alıyoruz.
Çok minik arkadaşlar. Böyle ben buradayım. Merhaba.
Evet arkadaşlar şimdi
Benim. Buğlem benim elimi ittirme.
böyle alıyorsunuz ve bunları parçalıyorsunuz. Üstüne koyuyorsunuz.
Merhaba.
Bak baklavamız.
<laughs> Arkadaşlar döndüm, baklavamız burada.
Tamam. Baklavamız.
Baklavamız çok komik oldu.
Baklavamız böyle.
Ya Buğlem ne yaptın? <laughs> Kameramıza vurdun. Ay şimdi siz beni görmek istiyorsanız hemen göstereyim.
Gerçekten. Arkadaşlar.
Merhaba.
Gözüküyor.
Ben de buradayım. Tamam şimdi baklava yapıyoruz. Annemiz seyir diyeceğiz. Ama ben de kıyamıyorum ya. Onlar büyütüyorlar, büyütüyorlar. Onun için ben.
Arkadaşlar gerçekten istediğim.
Arkadaşlar ben sevmiyorum. Ben burada Barbie'lerle oynuyorduk. Benim unicorn'umu göstereyim mi?
Arkadaşlar benim unicornum.
Bu mor, benimki mor. Pembiş. Bir bak arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun özelliği ne biliyor musunuz? Ar-
Evet, şu arkadan çekiyorsunuz. Şu, şu arkadan çeviyorsunuz, gidiyor.
Şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi geliyorum. Geliyorum.
Böyle mi çekiliyor? Buraya dönüyor, dönüyor, gördünüz mü?
Gördünüz mü?
Dönüyor olabiliyor. Ee, ben aslında döndürmek istiyordum.
Arkadaşlar şimdi baklavamıza devam edelim.
Bir dakika, görebiliyor musun?
Dur, dur, dur. Parmağımdan gözükmüyor.
Oh. <laughs> Çok diyeceğim.
Tam gözüküyor.
Arkadaşlar şu anda ben bir yanlışlık yaptım. Tak diye yere yapıştırdım. Ama ya bu ne? Ya tak diye. <laughs> Bu ne? Gülmekten bir şey yapamıyorsun be. <laughs> Arkadaşlar yaptığı çileye bakar mısınız? Çile. <laughs> Yaptığı çile.
Ama daha.
Bu ne? Oyun oynayabilir miyim buradan?
Ya da oyun oynuyoruz.
Hayır ben buradan.
Ee, birazdan oynarsın. İlk önce baklavamızı yapalım.
Ya.
Bir de o videoyu çekelim mi de?
Buraya baklava bak.
Baklavamız böyle. Dur dur göster hadi. Baklavamız böyle. Bunları tarihe çıkartabiliriz ama dur ya yapma. Şimdi arkadaşlar buradan baklavamızı tabağımıza alıyoruz.
Ama ben böyle.
Hadi.
<laughs>
Arkadaşlar baklavamızı tabağımıza aldık. Şimdi götürelim ama ama ilk önce tabii ki zehir zehir şeyimizi yapacağız.
O tabak mı?
Zehir değil. Tamam hemen hızlıca söyleyeyim. Çünkü yoksa anlarlar zehir olduğunu. Şöyle arkadaşlar.
Evet, evet.
Evet böyle yapacaksınız.
Arkadaşlar merhaba.
Tamam dur göster. Göster.
Merhaba.
Tam göster.
Kaç tane baklava yapacağız?
Bu da
Şey mi yapacağım minik? Minik şişeler mi?
Hayır, zehir şişesi zehir.
Arkadaşlar böyle yaptım buradan şişesini.
Bu değil.
Ne? Bak. Bu ne? Bu ne? Acaba bu ne?
Arkadaşlar dö döküyoruz, döküyoruz. Şimdi zehir. Ya ne yapıyorsun hadi?
<laughs>
Bildiğin tut.
Ne? Sen tutacağım.
Arkadaşlar şimdi döküyoruz da.
O ne böyle?
Şimdi zehirlendim. Hadi gidelim.
Ay ne yaptın? <laughs>
Ee, baklava ister misin?
Hmm. Sen de videoyu mu alıyorsun kız?
Ay ay.
Alıyor.
Almıyor.
Hmm.
Zehirlendi.
Ee.
Zehirlendi. <laughs> Annesi de zehirlendi.
Şeyler zehirdi.
<laughs> bu bu ne, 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 ne dedin sen? Ya zehirlendin. Bu oyun oynamak istiyorum artık.
Arkadaşlar şimdi bunu Arkadaşlar şimdi artık tam dur.
Bu telefonda. Telefonla ne oynayacağım?
Arkadaşlar şimdi artık bunu çıkartıp
Bunu da oynayayım artık.
zehirsiz baklava. Bunu yap yapmak için aşağıdan abone olun, zil tuşuna basın ve like atmayı unutmayın. Bir de kalp. Unutmayın lütfen. Bay bay. Kapat.
Ben açabilir miyim?
Kapat artık.
Ha ne oldu?
Ya ne yaptın?
Ha?
Açıyor hala. Hadi kapatalım arkadaşlar.
<laughs>
Bay bay.